Söyledim bile ya. Aynen aynen aldınız yine.
Yakala.
Yine çok şıksınız.
Benim attığım tweetlere güleceğiz. Çünkü ben de komiyim, tamam mı? <laughs> Sadece bir sene, bir sene dişini sık çalış. Üniversiteye geçince rahatlarsın.
Oğlum ben bu ablayı güldüm. Bu ablayı güldüğüm için laf yedim ya. Şey diyorlar, niye yapmacık gülüyor diyor. Ben böyle gülüyorum. Gayet komik abla.
Gerçekten güldük.
Sen az Onlar çok çalışıyor.
Güldük abi.
Çıkmış yapamayın.
Bak güldüm.
Biliyorum artık, okudum hepsini ama olmuyor. Severek çalıştım dersten baraj yediğim zaman.
Hocam ayıptır ya.
Foi? Ei, não! Tá ficando doido, rapaz! Ei! Você saiu do Divertidamente?
Ne oluyor ya?
Ya.
Lan! Lerin omuzlarında bir sabah.
Bu nasıl kıyafet kanka? Vallahi yanımda gezdirmeyeceğim seni.
Lan buna bir şey demiyorsun.
Pek kaybetmiş gibi değil ya.
Ne oluyor amına? Hocam biz de bunlara, biz de sokağa çıkalım yani. Bu böyle olmaz.
Gümbür gümbür geliyor Y K.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Şu şarkı normal dinlenmiyor artık. Serdar geliyor aklıma. Yapma. Ah ah.
Benim adım Tony. Benim Almanyalım. Almanca merhaba. Hallo.
Ödümü var ya o kadar patlattı ki halo derken eli bir milisantim daha dümdüz kalksa var ya patateslik.
Oluyor.
Get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods.
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Ben artık Türk sınıflarında bir Suriyeli bile görmek istemiyorum.
Abone ama.
Tamam.
Yani kanka ya. Bir de ona da vurdum ya.
Allah amına.
In case I don't see ya.
Biz bunu izledik. Fake tepki vereceğim buna. Onunu sikeyim. Gerçek mi bu?
Biz diyetisyeniz. Tabii ki üç günde beş kilo verdiren tariflerin size yanlış olduğunu söylemek zorundayız.
What is this place?
This is heaven.
Ah Mehmet abi.
Came! It finally came! <laughs> The big one.
Oo.
Bundan sonra daha büyük olur bak.
Toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the
Beyler, benim arabayı Mosvan görünüşü yapabilir miyiz? Bu arabada.
Yaparız. Türkiye'ye gitmek yeter.
Yapsak mı ya?
Harbi body kit yapalım hadi.
Asiktir. Oldu amına.
Roblox'u vallahi billahi kapatmışlar.
Bak işte o kara gün.
Babamın üzerine yemin ederim he.
Vallahi kapanmış. Gerçekten.
Kapatacağız. Gitti güzelim Roblox.
Yeah, wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground method.
O
I could change your life. You could be my
Bu tarafı biraz yukarıya aldım yanlışlıkla, şöyle gezersin. <laughs> Eşit olur.
I got the horses in the back.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Aa. Öyle bir ibne vardı değil mi? Oğlum benim arabayı da koysana ya buraya.
Kanka sen böyle hareketler yapman lazım ama.
Yapacağım bir dahakine. Oo. Bu ne ya?
Şöyle yap.
Geldi yine bu şarkı. Oğlum ne güzel videolar lan bunlar.
Olmak lazım eray.
Bu ortamda olacağım baba ya harbi. Ben aynı adamım. Hala aynıyım. Yani bir şey değişmedi. Sadece belki yaşantım değişmiş olabilir. Rica ediyorum beni bir yerde falan desteklerseniz.
Nereden geldi ya bu adam?
Birileriyle kıyaslamayın. Çünkü ben birinden ne iyiyim ne de kötüyüm. Ben Eray Can Özkenar'ım baba. Bu kadar basit. Vay be. Yine konuşmuş üstad ya. Arkadaşlar su alıp geliyorum. Oldu öyle bir edit yapmış öldüm amına koyayım sanki ya.